Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte silah oyunu oynayacağız. Şuradaki Spenci Al four C nokta nokta noktaya oynayacağız arkadaşlar bugün. Dün akşam Brawl Stars videosu çektim arkadaşlar. Ee, paylaştım ama telefon şeyini istiyor. Numarasını istiyor. Ben telefon numarayı bilmiyorum. Neyse işte ee, telefon numarası istedi. Ben de telefon numarasını bilmiyorum. Arkadaşlar burada siz telefon telefondan mı oynuyorsunuz oynuyorsunuz derseniz tabii ki de hayır. Tabletten oynuyorum ben. Ee, bir bölümde
Senin götünü yiyeceğim.
bir bölümde ee, sizle şey oynayacağız. Neydi? Social Pro'yu oynayacağız. Bir dahaki bölümde yani. Evet neyse haydi artık başlayalım biz uzatmadan. Oyun başlamadan önce bir like atın ve abone olun. Diğerlerinden hiçbirinde like yok arkadaşlar videolarında. Sadece bir kişi abone olmuş. O da köyden bir Kadir arkadaşım işte. Neyse başlayalım.
Burada takipten konuşuyorum gibi. Birazcık kısa bir video oldu ama neyse arkadaşlar. Normalde benim üç sayfalık oyunlarım vardı da onları kaldırdım.
Oğlum. Oğlum.
Bir bölümde şu, hatta Star Pro'yu oynamadan önce önce D L S yirmi dört oynayacağım. Sonra Star Pro'yu oynayacağım. Hadi görüşürüz. Şimdi D L S yirmi dörtte geçeceğim birazdan. Bu videoyu kaydedeyim, paylaşayım. D L S yirmi dördü çekeceğim şimdi. Hadi bay bay. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Beğen.